Süpürgelerde süpürme başlıkları hangi amaçla nasıl kullanılır? Bugünkü tavsiye videomuz bunun üzerine. Süpürgelerde şu andaki bütün süpürgelerde, bütün süpürge markalarında iki çeşit başlık çıkar. Bir, turbo başlık, iki, düz başlık. Turbo başlık makinenin gücüyle dönen, ortasında sadece fırça olan, bu fırçada dönme gücüyle halınızın üstündeki kılları, pislikleri ve tüyleri almak için tasarlanmıştır. Alan geniş olduğu için emiş yapmaz. Makinenin düz başlığı halının altındaki mikropları, mite'ları, tozları almak için kullanılır. Tasarımı gereği dar alanda emiş gücü toplanır ve yüksek vakum gücüyle bütün pislikleri alır. Turbo başlıktan şikayet eden tüketicilerimizin yanılgıya düştüğü bölüm budur. Turbo başlık, tekrar söylüyorum, sadece halının üstündeki kılları ve tüyleri almak içindir. İyi günler.